Merhaba Army, kanalınıza hoş geldiniz. Okullar açılmak üzere ve ders çalışma, ödev yapma maratonları geri dönüyor. B T S ile beraber daha huzurlu bir çalışma ortamı yaratıp konuların canına okumaya varsanız eğer, Big Hit Bangtan T V üzerinden B T S'te Ders Çalış adlı bir canlı yayın başlattı. Kore'de yetmiş yedi gün sonra bir sınav var. Bu yayın hem onun için hem de sessizce çalışmak için zamana ihtiyacı olan tüm ARMY'ler için oluşturulmuş bir yayın. Daha önce fanların yaptığı buna benzer birçok yayın vardı. Big Hit Army'den çok şey öğreniyor ve bunu hayata geçiriyor. Bu biz fanlar için gurur verici. Army'ler güç bulun ve B T S ile çalışalım yayınına katılın. B T S ile beraber ders çalışın canlarım. Tabii ki ekrana dalıp gitmemeye dikkat edin. Bangtan'la ders çalışmak ip üstünde cambazlık yapmak gibi çok tehlikeli. Derse odaklanmaya dikkat edin. Yayın bittikten sonra tekrarı veriliyor zaten. Bakarsınız yayının devamı da gelebilir. Zamanı Bangtan ile verimli değerlendirin canlarım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sizi morluyorum.